Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle sizlerle tekrardan buluştuk. Şimdi Yunanistan basını günlerdir Türkiye ziyaretini bekliyordu ve Yunanistan basını Türkiye'yi ziyaret eden Yunan Başbakan Mitsotakis'i bugün yerden yere vuruyor. Aha bir öyle, bir öyle. <laughs> Arkada manşeti görüyorsunuz. Ben demiyorum, Zirtaki basını diyor. Yunanistan aynen şunu yazıyor. Başbakanımız Mitsotakis Ankara'da Türklere baş eğdi, boyun eğdi. Oh. Başka çaresi yok. Başka çaresi yok yavrumucuğum. Anca bunu yapacaksınız. Aşağıya küçük puntolarla da şunu yazıyor Yunan basını. Mitsotakis dostunu üzmek istemedi. Ama şu var ki ana konularda Yunanistan Türkiye arasında uzlaşı yok. Sadece böyle bir bahar, hani diyorum ya sizlere, yalancı bahar havasına geçen bir ziyaretti, bir toplantıydı o kadar. Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'ndeki o konular, adalar konusu, Yunanistan'ın adaların kıta sahanlığı 3 mil, 6 mil, 12 mil yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız zırvaları. Diğer taraftan Kıbrıs meselesi, Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki enerji yatakları, doğalgaz, petrol aramaları ve bu üzerindeki adımlar, hamleler ve tabii ki Türkiye'nin ortaya koyduğu haritamız Mavi Vatan, Zirtakilerin uyduruk haritası, Sevilla haritası ve tabii ki bizim soydaşlarımız, Yunanistan'da yaşayan Türk soydaşlarımızın hakları ve hukukları. Tüm bu eksenlerde hiçbir şekilde uzlaşıya varılmadı. Hepsi masada olduğu gibi duruluyor. Sadece böyle işte ılımlı bir havada geçen ziyaret. O kadar. Hani ben olayları, haberleri bizim basın, bizim cenah, bizim medya nasıl yorumluyor, nasıl bakıyor diye değil, ilgili ülkenin basını, ilgili ülkenin kamuoyu, halkı, vatandaşı nasıl bakıyor, o pencereden bakıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Yunan basınının baktığı pencere aynen bu. Mitsotakis Türkiye'de, Ankara'da Türklere baş eğdi. Çözülmeyen konular, sıkıntılı ana konular ilerleyen yıllarda tekrardan çözülmesi için konuşmalar tabii bu süreçte devam edecek ama hani şu bir gerçek ki vakti ve saati geldiğinde Yunan bir çılgınlık yapacak. Yunan sığındığı güçlere, Amerika'ya, Fransa'ya, Avrupa'ya, İzyonlara, işte İsrail'e, İngiltere'ye, ona buna güvenerek mutlaka bir çılgınlık yapacak. Ha işte biz de diyoruz ki Zirtakiler o çılgınlığı yaptıktan sonra onlar için sonrası yok. Ponçik Yunan akşam sıcak yatağına girecek, böyle hı hı uyuyacak ama sabahtan böyle sabahın ilk ışıklarıyla ceddin dödön ceddin <laughs> diye mehteranlarla gözünü pop diye bu kadar açacak. Ondan sonra Kalimera Palikarya, günaydın Palikarya, biz geldik, Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzulanmaya devam etsin. Pakistan'da beklenmedik olaylar yaşanıyor. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif partisinden istifa etti.
Nasıl? Geçtiğimiz aylarda yapılan Pakistan'daki seçimleri Şahbaz Şerif tekrardan başbakan olarak göreve başlamıştı. İmran Han hapiste. İmran Han görevden alındıydı. İmran Han'ın desteklediği bağımsız milletvekilleri birinci geldiydi. Pakistan'da İmran Han'ın partisi kapatıldı, seçimlere giremedi. Ama İmran Han'ın partisinin desteklediği bağımsız aday milletvekilleri birinci geldiler. Şahbaz Şerif'in, şu an mevcut başbakan Şahbaz Şerif'in partisi ise ikinci geldiydi. Bu büyük oy kaybı, büyük sıkıntı, Pakistan içindeki siyasi sıkıntı ama mecliste öyle ya da böyle yapılan işlerle beraber ikinci gelen parti başbakan çıkardı, hükümeti kurdu. Ama Pakistan içinde sular durulmuyor, hala bir gerilim, hala gerilim yaşanıyor. Bunu önleme adına tekrardan bir siyasi hareket, siyasi adım atıyor Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif ve partisinden istifa etti. Peki partinin başına kim geçecek? Abisi, Şahbaz Şerif'in abisi Nawaz Şerif, Pakistan'ın eski başbakanı. Bunlar da demek ki yani parti işleri babadan oğula, oğuldan abiye, kardeşe, ablaya böyle sülalecek. Pakistan maalesef böyle. Ama işte şöyle bir durum da var. Pakistan içinde uluslararası siyaset arenasının hamleleri, adımları, baskıları. İmran Han Çin tarafına yakındı. Geçen sene o oldu, bu oldu, şu oldu derken zorla istifa ettirildi. Güven oyuyla Pakistan Meclisi'nden başbakanlığı düşürülmüştü ve ardından işte o yaşanan süreçler, eylemler, gösteriler, hapsatılması falan olaylar oldu. Ardından Şahbaz Şerif geçici olarak başbakanlığa getirildi. Seçimlere girildi. Seçimlerde ise birinci parti gelmedi, ikinci parti geldi. Şahbaz Şerif ve ekolü Amerikan tarafı, Amerikancı olarak duruyor. İmran Han Çinci, Şahbaz Şerif Amerikancı. Güç kavgası ortada. Ama biz Türkiye, Pakistan'la aramız çok iyi ve Pakistan'da Amerikancı da olsa, Çinci de olsa hepsinin Türkiye'ye bakış açısı aynıdır. Asla ama asla Türkiye onların gözünde farklı bir noktada olmaz. Onun için Türkiye, kadim Türk devlet aklı Pakistan'da siyasi uzlaşıyı sağlayacak, Pakistan içinde uzlaşıyı getirecek yönde adımlarımıza daha da hız vermeliyiz. Bu adımlar atılıyordur. Bizler bilmiyoruz, görmüyoruz ama mutlak surette ilerleyen süreçte Pakistan'ın içindeki o ortam yumuşatılacak. İmran Han, Şahbaz Şerif, Nawaz Şerif, işte bu ekoller bir araya getirilip tekrardan bir yumuşama, Pakistan'ın içi ne kadar sakinleşirse Pakistan'ın kendisi o kadar güçlenecektir. Çünkü Pakistan dünyada Müslüman ülkeler içinde tek nükleer güç, nükleer füzesi olan tek ülke. Pakistan bizim için çok çok önemli. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, neler bitecek. Bilal Feyza sizin için Pakistan'ı ve dünyadan Türkiye haberlerini, ilginç konuları, önemli konuları, kritik konuları takibe devam. Eurovision yarışması, Eurovision aşağı, Eurovision yukarı. Bizlerin yıllardır katılmadığı Eurovision. Avrupa'nın, Avrupa işte vizyon yarışması. Avrupa'nın vizyonu ahan da bu. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Yeni Eurovision şarkı yarışmasının birincisi. Kadın.
Kadın yok yok. Pembiş etek, makyaj, üstü tüylü müylü böyle bir şey. İsviçreli erkek sanatçı. Erkekimsi bir şey diyelim. Eurovision'da birinci oldu. Bizim gözümüze sokmaya çalıştıkları, bizim gençliğimizin ruhuna işlemeye çalıştıkları, bizim geleceğimiz olan evlatlarımızın ruhuna sokmaya çalıştığı Avrupa'nın, kürre kafalıların yeni insan, dünyadaki yeni gençlik vizyonu ahanda böyle. Ve onun için televizyonlarda, gazetelerde, dergilerde, işte sosyal medyada, orada burada devamlı bunları görüyorsunuz. Bu türler birinci oluyor. Bunlara her kapı açık. Nereye giderlerse gitsin bunlara her türlü kapı açık. Ama sana bana gelince kapalı. Allah erkeği erkek yarattı, kadını kadın yarattı. Ha, şu da var yani, içinde ruhunda böyle tamam erkek vardır, içinde böyle daha böyle kadınsı hisler vardır. Onlar olur, onları kabul ediyoruz, vardı zaten. Ama gözümüze gözümüze sokmuyorlardı. Gözümüze gözümüze sokulmuyordu. Şimdi her yerde, televizyonda, gazetelerde, dergilerde, sosyal medyada, YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da, TikTok'ta. Ya arkadaş gözümüze bari sokmayın yani. Tamam, herkes kendi minvaline yaşıyor. Herkes bir zaman gelecek, hayatı bu dünyada bitecek. O bir tarafta Allah herkes hesabını verecek. Ya arkadaş ben evladımı böyle yetiştirmek istemiyorum. Niye zorlan benim gözüme sokuyorsun? Niye zorlan evladımın gözüne sokuyorsun? Çünkü öyle bir durum var ki artık yani telefon, tablet, sosyal medya, bilgisayar 7'den 70 herkesin elinde. Türkiye, Türk devletleri, bizler bir ve beraber ve hatta Müslüman olmayan devletler bizimle beraber olan devletler, yani bu kültürel havuzda gençliğimizi bozacak yönde adımların engellenmesi yönünde ortak bir havuz, ortak bir çalışma adımlar atılmalı. İnşallah olur, inşallah olur diyelim. İsviçreli etekli pembiş Eurovision'da birinci oldu. Avrupa demişken orayla devam edelim. Almanya, Hanslar Helgalar diyarının Genelkurmay Başkanı'ndan bir açıklama. Almanya Genelkurmay Başkanı yaptığı açıklamada 90 bin NATO askeri Almanya üzerinden Ukrayna Rusya'ya doğru ilerliyor açıklaması. Bir dakika. Ben demiyorum. Alman Genelkurmay Başkanı diyor. 90 bin NATO askeri Almanya üzerinden Rusya sınırına doğru ilerliyor. Yani Ukrayna'ya doğru ilerliyor açıklaması. Bu öylesine bir yapılan açıklama değil. Bu öyle boş bir açıklama değil. Amerika seçimler öncesi, Biden seçimler öncesi herhalde bu işi bitirmek istiyor ki bu açıklamayı Almanya'ya yaptırdı. Almanya Genelkurmayı bu açıklamayı yapıyorsa Almanya lan bırak 90 bin askeri, 90 tane asker bulamazlar gitmeye. Anca bulsalar bulsalar aha da bunlar giderler. Avrupa'nın pembiş örgüsü, pembişler taburu. Bakalım Amerika'nın mayın eşeği hangisi? Fransa mı? Yunanistan mı? İsveç mi? Slovenya mı? Polonya mı? Kim? Kim? Kim?
Lüksemburg'la devam ediyorum. Avrupa'da küçücük bir ülke. Lüksemburg ordusu devasa, büyük, heybetli bir ordusu var. <laughs> Yok yok. <laughs> 900 tane ordusu var. 900 kişilik ordusu var diyelim. 900 tane askeri var. Ve bu askerleri için Lüksemburg ordusu 59 tane zırhlı araç alacak. Tamam. Normal bir rakam, 900 asker, 59 zırhlı araç. Bu 59 zırhlı araca Lüksemburg tam 2.6 milyar avro para ödeyecek. 2.6 milyar euro. Bu ne lan? Bu bildiğin resmen kazıklanmak. 59 tane araca 2.6 milyar euro mu verilir? Yanında herhalde böyle 10 milyon tane füze alacak. Ne bileyim ben, 10 milyon tane tekerlek, yedek tekerlek alacak. Onu bunu alacak. 59 tane zırhlı araç alımı için bu kadar büyük para. Peki bu kazığı kim atıyor? Bu söğüşlemeyi vız vız kim yapıyor? Napolyon, beygirsiz, <laughs> anladınız. Macron, Fransa. Fransa Lüksemburg'a 59 tane zırhlı aracı 2.6 milyar euroya ittiriveriyor. Bu işte var bir işler, herhalde Lüksemburg ordusu Fransız ordusunun korumasına girecek. Öyle azmediyorum. Yani bu para bir şekilde Lüksemburg'dan çıkacak, Fransa'ya verilecek. Ama oradan Amerika, NATO Lüksemburg'un iyiden iyiye kulağını çeker. Madem Fransa'ya 2.6 milyar euro verdin, bize de çıkar şöyle bir 5-10 milyar, 20 milyar euro. Hadi bakalım bize de ateşte diyebilir. Johnny'ler Macron'a o parayı öyle keyfi keyfi yedirmez. Acısını bir yerden çıkarır. Hatırlayın, Fransa Avustralya'ya 90 milyar dolarlık devasa bir antlaşması vardı. Denizaltılar falan <laughs> yapacaktı. Amerika bir araya girdi. <laughs> Fransa totoşuna dekmeyi yedi. 90 milyar doları Fransa'ya yedirmediler, Amerika'ya yedi. Bakalım bu parayı Fransa rahatça yiyebilecek mi, yoksa araya Amerika girip o parayı üstüne alacak mı? İsrail Fas'ta SİHA fabrikası kurdu. İsrail, Fas, Fas Müslüman devlet. Evet ama İsrail Fas'ın başkenti Rabat'ta devasa bir SİHA fabrikası kurdu ve önümüzdeki günlerde açılışı yapılacak. Fas, İsrail ile işbirliği sayesinde nadir olan bu İHA'lar SİHA'lar teknolojisine ulaşmış olacak. Ama tabii İsrail'in kontrolünde. Bu haber nereden çıktı? Ben demiyorum. Aha da bakın, size yine haber kaynağımı paylaşıyorum. Arkada Fransız Le Monde gazetesi. Hani bazen diyorlar ya Bilal FZA atıyor tutuyor sıkıyor diye. Lan ben niye atayım, niye tutayım? <laughs> Deli miyim, kafayı mı yedim? <laughs> Dünyadan haberleri buluyorum. Burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Aha da manşet. <laughs> Bu da yalan diyen çıkan olursa gitsin açsın oradaki basını okusun. Ne diyeyim canım ya, neyse. Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler sadece gerçekler var. Şimdi İsrail Fas bu alanda attığı adımla beraber esasen İsrail Türkiye'yi köşeye sıkıştırma adımı diyelim Fas üzerinde. Sebep?
Fas'ın Cezayir'le büyük gerilimleri var. Cezayir Türkiye dostu. Cezayir, Libya birçok işbirliği var ve en son tahlilde Mağrip Birliği kurulmuştu. Cezayir, Tunus, Libya Mağrip Birliği'ni kurmuştu. Türk masası etrafında oturan Mağrip ülkeleri derler bu ülkelere böyle. Fas'tan ta Mısır'a kadar. Burada Türkiye'nin önderliğinde Cezayir, Libya, Tunus, Mağrip Birliği kuruldu ama içinde Mağrip ülkesi olan Fas yok. Fas zaten Cezayir'le savaşın eşiğinde ve bu eksende Fas iyiden iyiye İsrail'e daha da yakınlaşıyor. Şimdi İsrail'in desteğiyle Fas'ta kamikaze SİHA'lar, İHA'lar, daha büyük ölçekli SİHA'lar üretilmeye başlanacak. Ve bunları Cezayir için kullanma, Libya ekseninde kullanma, her türlü adımı atma tehlikesi ve potansiyeli var Fas'ın. Buna karşı Türkiye, biz adımlarımızı hızlandırmalıyız. Cezayir'i boş bırakmamalıyız. Fas'la da ilişkileri geliştirme, Fas'la da bu İsrail'le yaptığı adımları engelleme ve Fas'ı tamamen Cezayir'le bir savaşın eşiğine getirecek yönde atılacak adımları önleme yönünde Türkiye, Türk devlet haklı adımlarımıza hız vermeliyiz. Diplomasi masasında, Türk masasında bu uzlaşıyı Fas, Cezayir, gelin bakalım Türk masasına oturun, aranızı bulalım. Bu adımlar atılmalı ve dahi atılıyordur da. Ve can kardeş Azerbaycan'dan tarihi bir açıklama geldi. Azerbaycan Parlamento Meclis Başkanı yaptığı açıklamada diplomatik seviyede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyoruz açıklaması. Elhamdülillah. İlk kez Türkiye harici bir ülkeden Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyoruz ibaresi açıklaması geldi. Bu öyle böyle bir açıklama değil. Ne oluyor? Azerbaycan Parlamento Meclisi Dostluk Grubu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dostluk Grubu Kıbrıs'a geldi. Lefkoşa'da. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Lefkoşa'da Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nu ziyaret eden Azerbaycan Parlamento Dostluk Grubu heyeti, Azerbaycan milletvekilleri burada yapılan açıklamada Kıbrıs'a bu ziyaret bir ilk. İlk kez Azerbaycan'dan Kıbrıs'a diplomatik seviyede bir ziyaret yapılıyor. Ve ilk kez Azerbaycan Meclisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi ile diplomatik bir ilişki kurdu. Ve bu diplomatik seviyede bir tanınmadır dedi Azerbaycan milletvekili. Elhamdülillah. Allah'ınıza kurban be Azerbaycanlı kardeşler. Allah'ınıza kurban. Azerbaycan Milli Meclisi'nden Cavanşir Feyziyov yaptığı açıklamada, Kıbrıs'ta yaptığı açıklamada Türk devletleri birbirini korumalı ve Türk devletleri birbirini savunmalı dedi. Evet, bu savunma sözle savunma, bu savunma maddi savunma, bu savunma manevi savunma ve bu savunma yeri geldiğinde kılıçların çekilip birbirimiz için karşıda kim varsa küffara, karşıda düşman kim varsa ona karşı ortak adım atma. Türkiye, Azerbaycan, Karabağ'da atılan adımlar, tarihi adımlarla beraber Karabağ azat olundu. Daşnak sürüleri tıpayı yiye yiye hoplaya zıplaya kaçtılar. 1974'te Türkiye, anavatan Türkiye, Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk'ü soydaşlarımız Rum'un mezaliminden, Yunan'ın mezaliminden, dünyanın Kıbrıs'taki Türkleri uyguladığı mezalimi Onlara da tıpaları çaka çaka hoplata zıplata kovmuştuk. Ve dahi şimdi yeniden yeni bir birliktelik, çok daha büyük bir birliktelik. Türk dünyasının Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki uçak gemisi, Uçbeyli, Kıbrıs. İnşallah Azerbaycan tanıma hamlesinde ilk adımı attı. Kıbrıs Girne'de Azerbaycan Dostluk Evi açılıyor. Kıbrıs'ta Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eksenine yakınlaşma ve tanıma, ilk tanınma geldi. Azerbaycan diplomatik seviyede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, inşallah Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdı açıklaması öyle sıradan bir açıklama değil. Adım adım taşlar döşeniyor, yavaş yavaş da olsa taşlar döşeniyor. Bunun bir ileriki seviyesi olacaktır. Azerbaycan'dan Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan Azerbaycan'a direkt uçuşlar başlayacaktır. Bunun diğer ileriki seviyesinde 3 ay, 5 ay, 1 yıl, 2 yıl sonra inşallah bir bakmışsınız ki Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdı, diğer Türk devletleri tanıdı, diğer Türkiye'nin dost ve kardeş diyarları tanıdı. Böyle böyle bir ve beraber daha büyük, çok daha büyük bir şemsiyede Türkiye'mizin liderliğinde ilerlemeye, gömçürtmeye, yardırmaya gece saatinde yeni haberde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar. Devam.